Bizler de Alevi toplum sadece değil, toplumsal yapıda bizimle beraber düşünen, bizim gibi yaşamak isteyen, kültürünü, inancını özgürce yaşamak isteyen toplumlarla biz birlikte hareket ederek bu oluşumlara karşı bir mücadele vereceğiz. Türkiye'deki, Anadolu'daki yaşayan tüm toplumların, tüm etnik yapıların, aydın, ilerici ve kendi kültürlerini özgürce yaşamak isteyen toplumlarla birlikte ortak hareket ederek sivil toplum örgütleriyle, çağdaş yaşam dernekleriyle, eğitimsel, bilimsel derneklerle birlikte, kurumlarla birlikte, siyasal kurumlarla birlikte mücadele vererek Türkiye'nin gidişatına, yani gerici gidişata dur demek için bir mücadele vereceğiz. Ve nitekim de bunun akabinde 10 Aralık'ta laik eğitim, laik yaşam, demokratik bir yaşam mitingi, Kadıköy'de bir miting yapacağız. Tüm toplumumuzu oraya davet ediyoruz. Türkiye'nin bütün illerinden, bütün kurumlarından hepsine davetiye gönderdik. Kadıköy'de sesimizi haykıracağız. Ülkemizin geleceğinin daha aydın, ileri refah bir düzeye gitmesi için bir haykırış, bir mücadele çabası içine gireceğiz ve gerekli yerlere mesajlarımızı göndereceğiz. Antalya'da bizim arkadaşlarla birlikte Alevi bileşenleri olarak gelişen oluşumları takip ederek belli bir mücadele içindeyiz. Burada sivil toplum örgütleriyle beraber genelde hep hak, hukuk, anayasal mücadeleyi vermeye çalışıyoruz. İstanbul için bizler burada geçen yapmış olduğumuz arkadaşlarla toplantıda duyurularımızı yapmaya başladık. Çok sayıda bir katılımcı sayısıyla oraya bir destek vermeye çalışacağız. Ama genel ağırlıklı bizim kurumların, genel merkezlerin, federasyonun genel ağırlıklı olarak İstanbul bölgesinde ve İstanbul bölgesi ve İstanbul'a yakın çevrelerin daha ağırlıklı bir şeyle bu olaya müdahil olmaları, katılım sağlamaları ama diğer illerden de katılımcı sayısı ne kadar gelirse o kadar orada güç birliğini oluşturmuş oluruz. Bunun için de bir çalışmaya başladık. Gerekli sayıya göre bir otobüs şeylerimiz olacak, taleplerimiz olacak. O taleplerle İstanbul'daki mitinge katılım sağlayacağız ve oradaki sesimizi her yere haykıracağız yani. Elbette ki bu süreç böyle devam etmeyecektir. Yani tarihte bunun örnekleri vardır. Hiçbir zaman zulümle, zulümatla, zorla yapılan dayatmalar hiçbir zaman sürmez. Elbet bir gün son bulur. İşte Osmanlı İmparatorluğu'nun gelişmiş olduğu süreç, yani 300 yıllık bir sürecin yükselişi, 300 yıllıktan sonraki süreçte düşüşü oluşmuştur. Neden? Bunlar hepsi işte o dönemdeki iktidarların yanlış politikaları ve kendi menfaat ve iktidarlarını koruma amaçlı insanlara, toplumlara, etnik yapılara yapılan zulümlerden kaynaklanmaktadır. Ve zulmün sonu hiçbir zaman da başarıya ulaşmaz.